Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Tuğçe Gürpınar. Sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soru. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ankara romanı üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Bu bölüm, bu üç bölümdeki olaylar yazarın her bölümde ayrı bir kişilik olarak karşımıza çıkardığı Selma Hanım'ın çevresine geçer. Selma Hanım'ın arayışı Ankara'nın arayışıdır. Yazgısı Ankara'nın yazgısıdır. Yaşamı da Ankara'nın yaşamıdır. Selma Hanım'ın ilişki kurduğu erkekler ise birer simgedirler. Seçeneklere bakalım. Ekonomiyle alakalı değil, dinle alakalı değil, felsefeyle alakalı değil, matematikle alakalı değil, tarihle alakalıdır. Yani edebiyat ve tarih ilişkisinden bahsedilmektedir. İkinci soru, edebiyatımızda roman türünün batılı anlamda ilk başarılı örneklerini veren sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Sanatçımız Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Romanı ise Mavi ve Siyah'tır arkadaşlar. Evet. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Emrah der ki düştüm dile, bülbül figan eder güle, güzel sevmek sarp bir kale, ya alınır ya alınmaz. Halk şiiri geleneğiyle oluşturulmuştur çünkü sade bir dil vardır. Mani örneğidir, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hayır arkadaşlar, sekizde hece ölçüsü kullanıldığı için mani örneği olamaz. Maniler yedili hece ölçüsüyle kullanılmıştır. Bir de uyak düzenine bakalım. A, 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 B şeklindedir. Hayır, manilerdeki uyak düzeni nasıldı? A, A, X, A şeklinde kafiyeleniyordu. Mahlasa yer verilmiştir. Mahlasa bakalım, Emrah. Emrah ma- mahlasımız var. Yani Erzurumlu Emrah'tan alınan bu dizelerde mani örneğidir diyemiyoruz. Seçeneğimiz B'dir. Dördüncü soru, bu parçadaki altı çizili tamlamalardan hangileri isim tamlamasıdır? Bakalım. Ela göz, göz isim, nasıl göz, ela göz. E nasıl sorusunu sorduğumuza göre o zaman bu niteleme sıfatıdır. Yani niteleme sıfatı olduğu için birincisi sıfat tamlamasıdır diyoruz. iki. Tahta sedir. Arkadaşlar sedir neyden yapılmış? Tahtadan yapılmış. Neyden yapıldı sorusuna bizim hangi isim tamlamamız cevap verir? Tabii ki takısız isim tamlaması cevap verir. E, tahta bakın ek almış mı? Tamlayan veya tamlanan eklerinden herhangi birini almamış. Sedir almış mı? Hayır, sedir de hiçbir ek almamış. O zaman bu zincirli, e, pardon takısız isim tamlamasıdır. Gelelim üçüncüye. Tenha ve güneşli yol. Yol isim. Nasıl yol? Tenha yol. Niteleme sıfatı. Nasıl yol? Güneşli yol. Niteleme sıfatı. Dolayısıyla çeşitimiz ne olacak? Sıfat tamlaması. dört. Teneke damlaları. Ne damlaları? Teneke tam, damlaları. Teneke tamlayandır. Tamlayan eklerinden birini almış mı? Hayır, almamış. Damlaları I tamlanandır. Yani tamlanan ekidir. Tamlayanımız ek almamış. Tamlananımız ek aldı ise burada bir belirtisiz isim tamlaması vardır. beş, altı, beşe baktığımız zaman bıçak sırtı. Ne sırtı? Bıçak sırtı. Tamlayan ek almamış, tamlanan ek almış. Yine belirtisiz isim tamlaması vardır. Keskin akis. Nasıl akis? Keskin akis. Nasıl sorusunu sorduğumuza göre burada bir niteleme sıfatı vardır. Bu da sıfat tamlaması olur. Bizden ne istiyordu? İsim tamlamasını istiyordu. Bir de sıfat tamlaması bulduğumuz için biri alamayız. İkide takısız isim tamlamasını bulduk. Evet, alabiliriz. Üçte niteleme sıfatını bulduk. Üçü alamayız. Dörtte belirtisiz isim tamlamasını bulduk. Beşte belirtisiz isim tamlamasını bulduk. Alabiliriz. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu dörtlük için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seçeneklere bakalım. Diyor ki hece ölçüsünün on birli kalıbıyla koşma biçimiyle söylenmiş bir şiirdir. Koşma olması için zaten on birli kalıbı olması gerekiyordur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, o zaman A seçeneğimiz doğrudur. Aptal, post, hırka gibi motifler tasavvuf etkisini gösterir. Evet arkadaşlar, bunlar doğrudur. Aptal, eskiden oradan oraya dolaşarak tarikatını yaymaya çalışan dervişlere verilen addır. Post, tasavvufta şeyhlik makamı olarak geçer. Hırka ise tarikat mensuplarının giydiği elbiselere verilen addır. Dolayısıyla seçeneğimiz doğru olacaktır. C seçeneğinde toplumsal eleştiri vardır. Çünkü burada şair diyor ki, giden zaman ve gelişen olaylara karşı koyamadığını, bu yüzden zamanın geçmesinden tedirgin olduğunu, ölümün onun yani kendisini korkuttuğundan bahsediyor ve ölümün güzel şey ölümün karşısına yaşamın güzelliğini görüyor ve ona tadın, onun tadına varamaz. Yani dizemiz, e, dizelerde toplumsal bir eleştiriden yakınıyor. E, D seçeneğinde söyleyeni belli olmadığı için anonim halk edebiyatı ürünü olarak değerlendirilir. Arkadaşlar şurada bir mahlasımız var. Gevheri. Gevheri mahlasımızı görüyorsak eğer biz söyleyeni belli değildir diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Kafiye şemasına bakalım. A, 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 B. Hasta, dosta, posta, ağlar. Kafiye şemamız da doğrudur. Yanlış seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu parçadaki boşlukları sırasıyla getirilmesi gerekenler aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Hemen okuyalım. Mutasavvıfların Allah'ın birliğini, büyüklüğünü, gücünü anlatan veya telkin eden şiirlere ilahi Denir. Bu şiirlerin heceyle yazılanlarının yanı sıra aruzla gazel biçiminde yazılanları da vardır. Özel bir ezgiyle okunan bu şiirler tarikatlara göre değişik isimler alır. Alevi Bektaşlar'da nefes, Mevlevilerde ayin, Gülşenilerde tabu, Halvetilerde durak şeklindedir. Arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneğidir. Yedinci soru, aşağıdaki cümlelerden hangisinde sözcük biçiminde zamir yoktur? Sözcük biçiminde zamirler nelerdi? Bir hatırlayalım arkadaşlar. Birincisi kişi zamiri, ikincisi dönüşlülük zamiri yani kendi, üçüncüsü belgisiz zamir, dört soru zamiri ve beş işaret gösterme zamiridir. A seçeneğinde herkes olanı biteni öğrensin diye her şeyi tek tek anlattım. Herkes, bakın kim olduğu belli değil, belli olmadığı için de bu belgisiz zamirdir. A'da var. B. Olumsuz hava koşulları için çok önceden önlem almıştık. Burada ben bir zamir çeşidi göremiyorum, bir kalsın. C seçeneğinde kadınlar anne olunca dünyaya hepimizden farklı bakarlar. Şurada hepimizden farklı e, derken hepimiz yine belgisiz zamir olarak kullanılmıştır. D'de şair duygularını kendine özgü bir dille ifade etmeyi biliyor. Burada arkadaşlar kullanılan kendidir. Kendi dönüşlülük zamiridir. Burada da kullanılmış. E seçeneğinde Türk dilinin bazı sorunlarına değinilmiş ve bunlara çözümler önerilmiştir. Bunlara kastından, bunlara çözüm önerilmiş diyor ya arkadaşlar. Bunlardan kastı nedir? Türk dilinin bazı sorunları yani işaret zamiridir. Peki şuradaki bazı sorunlar ne olur? Burası sıfat olur. Sakın seçeneklerde buraya düşmeyiniz. Doğru cevabımız ne olur? B seçeneği olur. Bu dizelerde örneklerinden hangilerine yer verilmemiştir? Bakalım. bir. Tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş isim tamlaması varsa devrik cümle arıyoruz. Bakalım. O sahibinin sesi gramofonlarda çalınan şey. İncecik melankoliymiş yalnızlığın. İntihar karısı bir faytona binmiş geçerken ablam, caddelerinden ölümler aşkı Pera'nın. Burada arkadaşlar ben görüyorum Pera'nın aşkı. Pera'nın tamlayan ekidir. Aşkı ise tamlanan ekidir. Yani tamlayanla tamlanan ne olmuş? Yer değiştirmiştir. Birinci seçeneğimiz doğru. İki. Tamlananı isim tamlaması olan sıfat tamlaması. Bakalım hemen. O sahibinin sesi. Şimdi bizden tamlananı isim tamlaması istiyor. Var mı? Seçeneklerde yok gibi. O sahibinin sesi gramofonlarda çalınan şey. İncecik melankoliymiş yalnızlığın. İntihar karısı bir faytona binmiş. Geçerken ablam caddelerinden ölümler aşkı Pera'nın. Burada yok arkadaşlar. üç. Tamlananı sıfatla nitelenmiş isim tamlaması. Bu sefer tamlananı sıfatla nitelenecek. Bakalım. Şurada arkadaşlar görüyorum. Ee, yalnızlığının İncecik melankolisiymiş. Yalnızlığının melankolisi. Yine tamlayanla tamlanan da yer değiştirmiş. Ancak bakın bunu kurallı hale getirelim. Yalnızlığının incecik melankolisi. Melankolisi. Tamlayan yalnızlığındı. Tamlanan melankolisi. Nasıl melankoli? İncecik, niteleme sıfatı. O zaman seçeneklerimizde var mıymış? Varmış. Zincirleme isim tamlaması var mı? Yok. Şurada bir sahibinin sesinde belirtili isim tamlaması var. Zincirleme isim tamlaması yoktur. Dolayısıyla cevabımız iki ve dört olacak. Evet. Dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Bakalım. Hayriye Nabi'nin oğluna hitaben yazdığı mesnevi biçimdeki öğüt kitabı değil miydi? Burada arkadaşlar A seçeneğinde mi soru edatıyla soru yolu sağlanmıştır. Dolayısıyla cevabımız değildir. B. Şairin bu tutumu aşağıdakilerden hangisini oluşturmaya yöneliktir? Hangisini? Arkadaşlar ismin yerine kullanıldı mı? Kullanıldı. İsmin yerine kullanıldıysa o zaman soru zamiri olur. C. Böyle eğlencelerde bülbülden feryat işitilmez diyen şairin tasası olabilir mi? Soru yolu mi soru edatıyla sağlanmış. D. Bir olguyu gerçek nedenin dışında daha hoş bir nedene bağlamaya tecahül arif mi denir, hüsnü talil mi? Yine mi soru edatı kullanılmış. E. Hangi şiirimizde, hangi şiirinizde öfkeyi de sevinci de işlediğiniz için eleştirilmişsiniz o yıllarda? Hangi şiir sorusunu sormuş? Şiir isim. Bize hangisini buldurmaya çalışmış? E, buradaki de soru sıfatıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir.